Feci kaza ölüm getirdi. Olay Darıca Bayramoğlu yarımadasında meydana geldi. Mesut Arslan'ın kullandığı araçta 4 arkadaş uçurumun kenarına gitti. Manzaraya karşı oturan arkadaşların bulunduğu araç bir anda kaymaya başladı. Facia gerçekleşti. Aracın uçuruma sürüklendiğini fark eden gençlerden Adem Başar, Murat Türkdoğan ve Mesut Arslan kendilerini aracın dışına atmayı başardı. Burak Çivelek ve Deniz Yılmaz ise o kadar şanslı olamadı. Araç ile birlikte uçurumdan aşağı yuvarlanan gençlerden Deniz Yılmaz olay yerinde hayatını kaybetti. Diğer genç ise ağır yaralandı.
Belediyenin başına bir gelin.